Herkese merhaba.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşım, kardeşim ve ben, ben, ben. Evet, hayır oynayacağız. Hayır diyen acı yiyecek. Evet ya da hayır diyen acı yiyecek ceza olarak.
Evet.
Yani kaybeden.
Acı biber.
Ee, tam olarak beş tane cin biber yemek zorunda. beş tane cin biber yiyecek ve beş dakika boyunca asla su içmeyecek.
Bence onu bir yapmak lazım.
Hayır, beş dakika. beş dakika boyunca su içmeyecek. Ve yarışmamızın süresi toplam olarak beş, iki dakika. Eğer iki dakika boyunca
Evet ya da hayır.
evet ya da hayır demezsek kazanıyoruz. Ama eğer kaybedersek acı biber yiyor.
Yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi ben buradan iki dakikayı ayarlıyorum. Evsi arkadaşım da bana buradan
Şöyle çek iki dakikayı.
İki değil, üç olsun.
iki dakika.
Üç olsun.
Ha iki iyi.
üç mü? iki iyi.
iki ideal. iki ideal.
iki dakika başlattım.
Bekle. Evet.
Merhabalar, isminiz ne acaba?
Yiğit Ali.
Yiğit Ali. Kaç yaşındasınız Yiğit Ali?
on üç yaşındayım.
on yaşındasınız. Şu anda yarışmamıza katılmakta bulunmaktasınız. Eğer kazanırsanız size yüz lira para ödül veririz.
yüz lira biraz az değil mi?
yüz lira biraz az değil bence. Bu yüz lirayla ne yapacaksınız?
Bu yüz lirayı kenara köşeye atarım. Zor günümde belki borcum olur.
yüz lira mı?
yüz lira.
Hmm, peki anladım. Peki eğer Peki eğer e, kaybederseniz ne olacak biliyor musunuz?
Kaybedersem bir şey olmayacak. Evime döneceğim.
Evet biliyorsunuz. Peki kaç yaşındaydınız?
on üç.
on üç yaşındasınız öyle mi?
on üç yaşındayım.
Hmm, anladım. Peki okulunuz okuyor musunuz?
Okuyorum.
Ne okuyorsunuz?
Ee, ortaokul okuyorum.
Ortaokul okuyorsunuz.
Ortaokul okuyorum.
Peki nerede okuyorsunuz?
Salih Alptekin'de okuyorum, Ayrancı'da.
Ayrancı. Aşağı Ayrancı.
Ayrancı.
Ankara.
Ankara aşağı Ayrancı oluyor. Yukarı oluyor.
Yukarı mı oluyor?
Yukarı oluyor.
Hmm. Emin misiniz?
Eminim.
Ben aşağı diye duymuştum ama.
Yukarı.
Hmm, anladım. Peki.
Benden iyi mi bileceksiniz?
Ama ben öyle duymuştum ama neyse.
Yanlış duymuşsunuz.
Peki. Peki ee, en sevdiğiniz bir yemek var mı?
<laughs> Var. Çiğ köfte var. Çok severim.
Çiğ köfte çok seversiniz. Ayran of canım da çok güzel olur.
Ayran sevmiyorum.
Neden <laughs> sevmiyorsunuz?
<laughs> Çünkü çok yoğun.
Neden yoğun düşünüyorsunuz?
Su katınca biraz sıvı oluyor. O yüzden
Anladım. Peki e, bir sevdiğiniz hayvan var mı?
var. Aslan severim.
Neden aslan seversiniz?
Galatasaraylıyım.
Aslan, Galatasaray. Galatasaray'ı neden tutuyorsunuz?
Çünkü dedem Galatasaraylı.
O yüzden mi tutuyorsunuz? Zorla mı?
Zorla değil aslında. Gönül işi. Dedemi çok seviyorum. O yüzden dedem Galatasaraylı diye ben de Galatasaray tutuyorum.
Anladım.
Ama dedem Galatasaraylı olmasaydı ben yine Galatasaraylı olurdum.
Öyle mi? Neden?
Öyle. Çünkü Galatasaray bir ruh çekimi falan var yani.
Galatasaray'da.
Galatasaray'da.
Ben düşünmüyorum.
Oyuncuları falan.
Ding ding ding.
Ve kazandım! Ne oldu? Ne oldu? Hayır, ne oldu?
İki dakika az ya.
Arkadaşlar.
Bir. Evet arkadaşlar, iki dakikayı başlatıyorum. Başlattım.
Merhabalar. Ne? Yarışmamıza nereden katılıyorsunuz acaba?
Ankara'da.
Ankara'dan katılıyorsunuz değil mi?
Demedim. Demedim bu arada. E, dedim.
Evet, sayılmıyor bu.
E.
Evet. Ee, şimdi isminiz neydi acaba?
Efsane.
Efsane değil mi isminiz?
Efsane.
Ee, peki sevdiğiniz yemek var mı?
Var.
Ne seversiniz?
Tavuk, et, çeşit, et çeşitlerini severim.
Et işleri. Siz küçükken iki kilo et yediğiniz söylenmektedir.
Yerim. Yerim.
Küçükken söylenmektedir. Doğru mudur?
Doğrudur, yerim yani.
Gören var mı?
Annem görmüştür.
Ee, nerede yediniz eti? iki kilo eti çocuk.
Evdeymişimdir. Nerede yiyeceğim?
Yanınızda başka biri var mı annenizden başka?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Evet. Hangi okulda okumaktasınız?
Şu anda Ahmet Kabaklı'da okuyorum ama eskiden Çağatay Ortaokulu'nda.
Ahmet Kabaklı'da okuyorsunuz.
Ahmet Kabaklı'da okuyorum.
Evet, Ahmet Kabaklı'da. E, arkadaşlarınız var mı Ahmet Kabaklı'da?
Var. Fatma var. Zeynep var.
Voleybol oynar mısınız?
Severim.
Oynar mısınız?
Oynarım.
Ee, ve sizin topunuzu itmeye çalışan erkekler oluyor mu acaba?
Oluyor.
Bir önlem alıyor musunuz?
Almıyorum. Genellikle dövüyorum.
Diyorsunuz. Tutanak yemiyor musunuz acaba?
Yemiyorum çünkü söylemiyorlar.
Neden söylemiyorlar?
Korkuyorlar.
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 Sizden.
Korkuyorlar bana.
Ee, iki, e, birazcık e, tekvando yaptığınızı söylenmektedir.
Tekvando değil aslında, kickbox.
Ne kadar
Yani bir buçuk yıl.
yıl?
Hı hı.
Kendinizi geliştirdiniz mi?
Çok değil. Çünkü genellikle antrenman yaptım.
Çok geliştiremediniz. İsminiz Efsane değil mi?
Hepsi.
Evet.
Ve beş, dört, üç, iki, bir.
Efsun da deniliyor.
Denir.
Bitti. Bitti. Şimdi ben Efsa'yı quiz alacağım. Geç. Başlayalım.
Evet arkadaşlar.
Evet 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 hayır hayır hayır.
Ee, iki dakika başladı.
<laughs>
Evet Efsa Bey, nasılsınız? İyi misiniz?
Esra Bey.
Hanım. Pardon, yanlış söyledim. Kusura bakmayın.
Önemli değil.
Bey dedim değil mi?
Bey dediniz.
Pardon, özür dilerim.
Sorun yok.
Tekrardan özür dilerim. Ee, siz Kızılcahamam'da yaşıyordunuz değil mi eskiden? Pardon, e, ilk önce nasılsınız diye soru sormam lazımdı.
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, çok teşekkür ederim.
Bu aralar hayatınızda önemli bir olay oldu mu acaba?
Olmadı.
Olmadı. Günlük neler yaparsınız acaba?
Günlük okula gidiyorum, eve geliyorum. Cumartesi günleri tiyatro yapıyorum. Hafta sonları arkadaşlarımla vakit geçiriyorum.
Evet. Evden geldiğinizde anneniz evde oluyor mu?
Yani biz annemle birlikte eve gidiyoruz.
Ha, annenizle birlikte eve gidiyorsunuz. Annenizle sizin okulunuz yakın mı?
Çok yakın, aynı bahçedeyiz.
Anneniz nerede çalışıyor acaba?
Annem anaokulunda çalışıyor.
Anaokulunda çalışıyor.
Evet.
Peki e, anaokulunda ne yapıyor? Yardımcılık mı yapıyor yoksa sınıf öğretmeni mi?
Öğretmen.
Öğretmen. Öğretmen. Velilerle yan yana geldiği oluyor mu?
Ben çok bilmiyorum.
Ha, aslında bilmeniz gerekiyor da.
Yani ben sürekli orada olmuyorum.
Sonuçta annesi olarak. Eve geldiğinizde iş yapıyor musunuz?
Yapıyorum, anneme yardım ediyorum tabii ki.
Peki evcil hayvanlarınız var mı?
Var.
İsimleri neler?
Putin ve Merkel.
Putin Cumhurbaşkanı ismi değil miydi?
Öyle ama annem e, öyle istedi.
Ama nerenin Cumhurbaşkanıydı o?
Rusya diye biliyorum.
Rusların çiğ böreğe çiğ börek dediğini biliyor muydunuz?
Bilmiyordum. İlk defa duydum.
Bütün dünya Türk mutfağı peşindeydi aslında. Bu yarışmada ne demeniz yasak?
Olumlu ve olumsuz kelimeler kullanmam yasak.
O olumsuz kelimelerden veya olumlu kelimelerden birer örnek verir misiniz acaba?
Bahsedemem çünkü bahsedersem kaybederim.
Evet, çok zekisiniz. Öteki kedinizin adı nedir acaba?
Merkel.
Merkel. O da bir cumhurbaşkanıydı. Nerenin cumhurbaşkanıydı aslında?
Almanya diye biliyorum ama yanlış biliyor olabilirim.
Yanlış biliyorsunuz çünkü Almanya Cumhurbaşkanı. Merkel kadındı galiba, değil mi?
Merkel kadın.
Kadındı. En son seçimi kaybetti galiba.
Bilmiyorum.
Ah, çok zorladım.
Kazandı.
Arkadaşlar lanet olsun. Daha demin efsane süreyi başlatmayı unutmuş.
Of evet unutmuşum ya.
Bir bu yüzden geçtim. Salak yüzünden şimdi yenilirsem beş tane cin biber yemek zorundayım. Neyse hadi başlat da yiyelim.
Üç.
Dur. Başlamadan önce evet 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 hayır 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 evet.
Bir daha der misiniz ikisini birden?
Evet hayır.
Tamam.
Üç, iki, ay, bir dakika. Üç, iki, bir.
Merhabalar, siz yarışmamıza nereden katılıyorsunuz?
Ankara'da
Ankara'dan katılıyorsunuz değil mi?
Ankara'dan katılıyorum tabii ki.
Cevabınızı neden bu kadar geç vermek istemediniz?
Çünkü Ankara'dan katıldığımı düşünüyorum.
Süremiz var. on saniye içinde cevap vermek zorundasınız. Bunu biliyor musunuz?
on saniye bilmiyordum, şimdi öğrendim.
Evet, şimdi öğrenmeniz çok iyi oldu. İleride çok işinize yarayacak değil mi? Öyle deme bence.
Bence yaramayacak.
Yaramayacak gibi geliyor size.
Yaramayacak gibi geliyor bana.
E, isminiz neydi acaba?
İsmim Yiğit Ali.
Yiğit Ali.
Yiğit Ali.
Ee, evet. Yiğit Ali Bey. Hangi okulda okuyorsunuz? Ne?
Selahattin Tekin'de okuyorum.
Ee, ilkokul, ortaokul?
Ortaokul.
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 Arkadaşlarınız var mı orada?
Var.
Ee, en büyük oyunuz ne?
Neyim?
En büyük böyle yapmakta zevk aldığınız ne okulda?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Okulda yapmaktan zevk aldığım pek bir şey yok aslında. <laughs> Ağlayarak gittiğim bir yerde.
Evet. En sevdiğiniz yemek ne?
Çiğ köfte.
Çiğ köfte.
Yedinci kere söylüyorum. Çiğ köfte.
Çiğ köfteyi çok mu seviyorsunuz?
Çok severim.
Ee, sos içinde sos tercih eder misiniz?
Ederim.
Ne gibi soslar tercih edersiniz?
Nar ekşisi.
Başka?
Yok.
Nar ekşisini çok mu seversiniz?
Severim.
Evet, nar ekşisi ben de severim. Çok güzel bir sostur. Ee, hamburger. Şöyle yaptım. Evet.
Hayır.
Öyle mi dedin?
Hayır.
Hayır dedin ama şimdi de.
E dedim. Hayır lan bu cevap olarak. E dedim bıraktım. Kaybetmedim.
Şöyle yaptı.
Evet demedim.
Ee, evet.
Tamam tamam tamam.
E dedim bıraktım. Devam.
Şöyle.
Evet demedim.
üç, iki, bir, tamam tekrar devam ettiriyorum.
Evet, daha demin evet dediniz ama kabul etmiyorsunuz. Mızıkçı olduğunuz gibi her zaman.
Demedim.
Ee, peki mızıkçı olduğunuz, mızıkçı olduğunuzu kabul ediyor musunuz?
O kelimenin baş harfini söyledim. Etmiyorum. Niye edeyim?
Kabul etmiyorsunuz.
Etmiyorum.
Evet. E, sokakta futbol oynar mısınız acaba?
Oynarım.
Ne gibi e, arkadaşlarınızla oynar mısınız?
Oyna, oynamam.
Oynamazsınız.
Mahalleden aptal saptal veletlerle oyun oynuyorum.
on.
Devam edebilirsin.
İsminiz, isminiz Baran'dı değil mi?
Yiğit Ali.
Yiğit Ali.
Yiğit Ali Tosun.
Yiğit Ali Baran Tosun.
Yiğit Ali Tosun. <laughs> Nasıl uydurdun oğlum onu?
Nının. Evet şimdi baş, e, farklı bir şey oynuyoruz arkadaşlar.
Ee, bir kelim, bir e, harfin bir harfle tüm e, cümlelerimizi öyle kuracağız. Evet hayırdan bence daha zor.
İkimizden alfa, alfabeyi sayalım tamam.
Maalesef öyle olacak.
Al.
Abim için alfabeyi sayacak. Biz de söylemek suretindeyiz.
Al.
İki dakika yine süremiz.
Evet.
Ben.
İlk önce sayıyorum alfabeyi. Başladım.
Kim dur diyecek?
Dur.
Durza başlamadım lan.
Dur. üç, iki, bir. Başla. Dur.
D geldi.
D harfi.
Evet. üç, iki, bir.
Kim kime söylüyor?
Burnumda başlatıyorum.
Bir dakika. Kim kime söylüyor?
İkiniz de kelimeleri söylüyorsunuz. İlk Turapali başlıyor.
Ben D.
Başladı.
Bir dakika ya. Ben mi soracağım ona?
Hayır sormayacaksın. İkiniz de D ile cümleler kuracaksınız.
Hayır, o bana sorması lazım.
Ha. Hayır yarışma yine kanka.
Tamam sen o zaman ona soru soracaksın. O da D ile cevaplayacak.
Tamam.
üç, iki, bir.
İsminiz ne?
Derin.
Derin.
Evet.
Derin kız mı diye biliyorum. Evet dedim.
Evet dedin ve kaybettin.
Hayır.
Beş tane acı biber yemek zorundasın.
Ama bir saniye. Pardon. Ama bir dakika. Abim de saymadı. Abim de saymadı.
Dı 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 dı.
Hayır ya.
Sen mi saymadın?
Ben orada E dedim. Evet dedin.
Ama daha bir
Yanlış.
Öyle bir şey yok.
saniye ama bir dinleyin.
Beş tane acı biberi hazırlıyorum.
Ama ya hayır bir saniye.
Hadi bakayım.
Sen daha soru, ikinci soruyu sormadan ben evet dedim.
Hazırlıyorum.
Hayır sorduk.
Hayır. Hayır lan. İkinci soruyu sordu.
Adınız Derin mi dedim? Sen de evet dedin.
Ha, hayır.
Evet bak derin dedin. Adınız nedir dedin.
Derin mi dedim?
Derin dedin.
İkinci soru oluyor.
Derin midir dedin. Evet dedin.
Bir saniye, bir saniye.
Yani acı biber yemek zorundasın.
Hayır, öyle bir şey, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok.
Öyle.
Neyse arkadaşlar Turap evet dedi.
Herkese merhaba.
Ben Turap yemek istemedi. Ben de geçen round güya evet demişim. O yüzden Turap yesin diye ben de yiyeceğim.
İşte abim de.
Beş tane değil iki tane yiyeceğiz. Ben biberleri hazırlayıp geliyorum. Gel.
Sen niye erkekliğini göstermek için dört beş tane yemeye çalışıyorsun?
Sen de geliyorsun. Beş tane erkekliğimi göstermek için değil. En başta kaç tane dedik?
Beş dedik.
Ee, iki deseydik yerim.
beş tane abicim, sen şu an beş tane yiyemezsin.
Yiyemez.
Yerim Turap. Ben beş tane yersem sen altı tane yiyor musun Turap?
Neyse biz böyle...
Yemiyorum.
Yemiyorsun Turap.
Yiyemem çünkü ben altı tane ama sen de yiyemezsin.
Yerlesene Efsa. Ne işte?
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar attım videoyu. Şimdi hazırlıyoruz.
Ay.
Biberlerimizi gösterelim. Orijinal fıçı. <laughs> Fıçı biber turşusu.
Oğlum bağırma gece gece ya. Ver.
Ne? Ne? Bağırdım mı ben?
Evet bağır. Bu ne oğlum? Efsa ne yapıyorsun? Oğlum bu biberlerin hepsi neden büzüşmüş? Bak bu güzel.
Şeker. Hadi küp şeker at ağzına bir tane.
Ya yürü git. Ay. İki.
Üç dört.
Ay kapat tamam.
Elma.
Beş.
Evet şimdi başladık. on altı geçiyor.
Arkadaşlar şimdi beş dakika bir süre tutalım.
Bir dakika on yedi geçsin ki tam dakika olsun. beş dakika hiçbir şey içmek yok.
Ya beş dakika çok az. iki dakika. Gene iki dakika bak. Yarışmamız da iki.
Hayır oğlum.
Olmaz ya.
Ben beş dakika dayanamam.
Dayanırsın. Arkadaşlar dayanamayan, bak şurada ice'leri koydum.
Dayanırsın, bir şey olmaz.
beş dakika bir şey içmek yasak.
Ben beş dakika bir şey hiç...
Yemek, içmek.
Hayır. Ben kabul etmiyorum ya.
Turap Ali.
Şurada.
Kabul etmiyorum.
Sakin.
Hayır.
Lan beş dakika nedir?
Kabul etmiyorum.
Ya abi böyle bir şey olmaz Turap Ali ya.
Abi ne kabul olmaz. Lan sen şu...
Tamam dört. dört dakika. dört.
Sen şurada bir tane yesen.
Tamam dört dakika abicim.
Sen şurada bir tane yesen.
dört dakika dört.
Ay ben yapamam. Yapamam.
Yo demem bu arada. Eğer iddiaya girdiysem yapmam.
Tamam sen de yiyeceksin. Tamam dört tane, dört dakika olacak.
Tamam.
Evet. Şimdi yiyemeyen, dört dakika dayanamayan iki tane daha yiyor. Bak söz ver, video kaydı açık.
Uhu.
Söz veriyorsun.
Dört çok fazla değil mi?
Turap Ali yapacak bir şey yok.
Var ya hiç yapamam.
dört dakika dayanamayan iki tane daha yiyor. Söz mü? Dur. Başlamadım daha. Söz mü? Elini uzat. Turap lan acı biber alt tarafı.
Ay sanki bana kezzap yiyecek ya.
Lan tut.
Tuz ruhu vereceğiz ağzına.
Kokla.
Ya sanki tuz ruhu vereceğiz ya.
İki tane, iki tane dört dakika dayanamayan.
Acı biber, Allah'ın biberi.
Evet.
Hadi ye.
Üç, iki.
Ne bileyim. Git abi ben.
Bir dakika dur.
Ay şunu bir şuraya koy. Dur. Şimdi başlatıyorum. Üç, iki, bir.
<laughs> Oha.
Yapamam, yapamam.
Hmm, yiyeceğim.
Dur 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 dur.
Ben yiyeceğim.
Ya böyle.
Yok. Yiyeceğim.
Hayır yiyeceksin.
Ben de yapamam yapamam.
Yutma Ali. Ali yutma.
Yiyeceksin.
Ye.
Abi yapamam yapamam yapamam.
Yiyeceksin.
Hayır yiyeceksin.
Ben bir taneyim. Ben çok küçüğüm.
Hayır ya, nere neren küçük? İki yaş küçüksün. Her şeyi biliyorsun ama.
Ne?
Ye.
Ben bir taneyim. Hastanelik olurum.
Ya neresi hastalık olacak? Sanki bana şey yiyorsun.
Çok acı.
Abi bu yapamadıysa ben yapamam.
Böyle
Ya büyük büyük onun şu kadar şu kadar.
ya şimdi yersin.
Şöyle yapıyorum. Sirke içeyim.
Ya şimdi hayır.
Sirke.
Ya şimdi yersin ya dört tane yiyeceksin.
Hayır. Böyle bir şey yok.
Ye. Süreyi başlatıyorum. Ye.
Bir saniye dur.
Ya yiyeceksin hadi.
Zorunda mıyım?
Ali ne o zaman?
Zorundasın.
Evet çünkü girdik oyuna yani.
Kapıda konuşamıyor, sen sus. Abi ne olur bir tane ben çok ben
Ya olmaz.
Ye. Hayır.
Hayır ye şunu.
şöyle olur bir hafta yapayım.
Bak benim şuramdan geliyor. Çok acı.
Abi acıysa ben nasıl dayanayım?
Ya ona göre şu kadar şu kadar, seninki küçücük küçücük.
Açtım açtım.
Tamam onu da ye.
Ama ötekini de.
Daha çiğnemedim bile ya, abartma.
Tükürmek.
Kırıyorum.
Hmm. Çok acı.
Kırıyorum.
Tükürmek yok. Ne yapıyorsun lan?
Hayır.
Kırıyorum.
Bütün suyu zaten dışarıda.
Bütün suyunu akıttın. Akıtıyorsun. Ay çok acı. Lan <coughs>
Annem aradı. Birisi annemi arasın.
Gözüme gidiyor.
ben gidiyorum.
<coughs> Eldiven getir.
Ya abartma ya. Ben beş dakika, iki dakikaya geliyorum.
Abarttı ya.
Su içecek. Saniye kaldı.
Küçük bir kriz geçirdik. Çok küçüktü. Dayanıyor musun şu an? Nasılsın? Evet. Bir şey yok mu?
Tuz yiyebiliyor muyuz? Hayır.
Hayır.
Limon acıyı arttırır. Ondan yiyeyim.
Yeme hiçbir şey. Dur bir.
Hayır. Ağzımı siliyorum.
Yapamazsın.
Çok kötüyüm arkadaşlar.
iki dakika kaldı.
Oh.
Kanka iki dakika.
Hadi yarın arabası oynayalım. Arkadaşlar bir dakika.
Ay. Ya bu çocuk çok değişik ya.
Oğlum ne yapayım ben ya?
elli saniye falan kaldı.
elli altı saniye var arkadaşlar.
Bu kadar ağladı. beş tane yiyecektik, yemedi.
Ya beş tane nasıl yiyeceksin? Daha iki
Ya iki
Ki
tane yedim.
tane yiyemedi ya.
ben de evet demedim. Evet demedim.
Dedin.
Ev sade şahit.
Dedin.
Video kaydı da var.
Neye evet dedi?
Dedin.
Evet demedim yarışmada.
Video kaydını açarız, duyulur abi.
Hı hı. Sadece ev dedim. Gerisini getirmedim.
Şöyle.
Eve demedim.
yirmi. Oğlum dünyanın en acı cipsini yiyorlar ya, onu kamera tutuyorlar.
Hı hı.
Şu an o hissiyat yaşıyor ama acı olarak değil. Göz böyle şey yapar.
Ya yürü git ya.
Elinde içecekle beşte bekliyor beş dakika.
beş dakikada bir de senin sayende dört dakika tuttuk.
Oğlum onlar kaç yaşında adam ya?
La oğlum küçükken küçükken daha zor.
Ya yaşla alakası yok ki. Küçükken daha kolay bu.
Hadi üç, iki, bir.
Bir.
Bitti. İçiyoruz artık.
Şifa olsun.
Hadi git altı yedi bardak daha iç.
<laughs> Sekiz bardak iç.
Geçti. Benim bitti. Acı gitti.
E tamam işte, ne oldu?
Neyse arkadaşlar.
Öldün mü?
Arkadaşlar.
Hastanelik mi oldun?
Bugünlük bu kadar olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Videoma like at, videomuza like atıp abone olmayı unutmayın.
Bir daha çekersek bundan beş tane yiyeceğiz.
Görüşürüz, bay bay. Yalanlar.